Bu videomuzda sizlere Linear Sweep hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Linear Sweep ile ne yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, Linear Sweep bizim iki boyutlu işlemleri yaptıktan sonra daha doğrusal işlemlerle bir yüzey, dik yüzey oluşturduğumuz ya da onu katıya çevirdiğimiz bir işlemimiz. Beraber yapınca daha net bir şekilde ne işlem olduğunu anlayacaksınız. Öncelikle Shape kısmına geliyorum. Buradan Linear Sweep'i seçiyorum. Bir doğrusalı sürükleme işlemidir. Görmüş olduğunuz gibi bir kare oluşturmuştum. 300'e 200. Bunu geleceğim. Öncelikle Linear Sweep Select kısmında, Curve kısmında çerçeve için alıyorum ya da A harfine basıp seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemde 4 tane curve olduğunu söylüyor bana. Herhangi bir açı şu anda yok. Mesela siz buraya bir açı da yazarsanız görmüş olduğunuz gibi o yönde açıyla beraber bu işlemi yapmaya çalışacaktır. Ben şu anda herhangi bir açı girmiyorum. Daha sonra burada bir değerimiz var. Bu değeri eğer ben artı 100 mm yazarsam Z'in artı normal yönüne göre hareket edecektir. Şöyle normalimizi de seçelim. Daha net bir şekilde anlamak için modeli normaline göre yapacak. Eğer çift taraflı derseniz bu değeri eşit olarak X, Z artı ve Z eksiye dağıtacaktır. Ben tek yönlü şu anda tercih edeceğim. Ve yönümü aşağı doğru yapmak için eksi 100 yapacağım arkadaşlar. Eksi deyince direkt form aşağıya oldu. Ben burayı 0 olarak da kullanacaksam mesela tam ortada olduğu için şu anda gayet ideal olacaktır. Daha sonra arkadaşlar onayladığınız anda bakın bir kutu şeklinde oluştu. Bunun sebebi, hemen buradan geri alalım. Curve'ü bir daha seçelim. Şu aşağıda gördüğünüz With Bases seçeneği. Eğer bunu kaldırırsanız üstü ve altı kapatmayacaktır. Eğer seçerseniz ise üstü altı kapatacaktır. Eğer bunu bir katı haline getirmek istiyorsanız Solid seçeneğini seçip onayladığınız anda da katı olacaktır. Peki katı veya yüzey olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Visibility'de arkadaşlar solid yazıyorsa bu bir katıdır. Hemen Hypermill'e geri gelelim. İşlemi geri alalım. Daha sonra Shape kısmından Linear Sweep diyorum. Tekrar kareyi seçiyorum. Solid'i kaldırdım. Üstü ve altı kapattım. Apply dedim. Çıktım. Visibility'ye geldim. Bakın bu sefer de 6 tane yüzey olarak bize belirtiyor programımız. Tekrar Hypermill'e geri dönüyorum. Hypermill sekmesine geri alıyorum.
Shape, Linear Sweep, çerçeve için aldım. Curve'lerim bunlar dedim. Eğer normali değil de ben istediğim eksende bunu uzatayım derseniz ya da derinlik vereyim. Burada eksenleri seçebilirsiniz. Bu çiziminize göre arkadaşlar değişecektir. Ya da bir yön kısmında ben bu kenara göre hareket edeceğim ya da bir dik eğri varsa buna onu seçip ben bu dik eğriye göre ya da iki noktada bir başlangıç bir bitiş belirtirseniz, örneğin şöyle boşlukta yapacağım ama bakın bu doğrultular esnasında hem X, Y hem X'i ve Y'yi kullanarak şu an hareket ettiğini söylüyor. Derinliği de belirtebilirsiniz. Ben buna sağ klik reset diyeceğim ve Z ekseninde sadece burada yönünde bu yönde hareket et diyebilirim. Buradan invert derseniz arkadaşlar verdiğiniz derinliğin eksi artı olmasına bakmaksızın invert edecektir. Mesela burayı artı yazalım. Bu her türlü invert dediğiniz zaman yönünü çevirecektir. Bunu sadece normali kaldırdığınız zaman kullanabilirsiniz. Normali kapatırsanız da burada derinlik yönünü eksi veya artı olarak belirtirseniz ona göre derinlik alacaktır arkadaşlar. Ben iki tarafı da kapat with bases diyorum ve apply dediğimde cut yapmadan parçamı oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzda Linear Sweep işlemini görmüş olduk arkadaşlar. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür